Ve men sâmehu istevcebe alallah selâsete eşyâ. Bu mübarek ayı oruçlu geçiren Allah'tan üç şeyi hak eder. Tabi tümünü tutabilene ne mutlu. Hoca efendi tümü çok zor. Çok sıcak. Ben de çalışıyorum. Senin gibi yatmıyorum diyorsun bana. <laughs> Ben de yatamıyorum. Ben de yatırmıyorlar. İşim var, gücüm var. Ama tabii ki Allah gücünüze göre sorar, verir. Her gün tutamıyorsun. O zaman ne yaparsın? Perşembe, cuma, cumartesi tutarsın. Onu da tutamıyorum, edemiyorum. Pazartesi, perşembe tutarsın. Onu da tutamıyorum. 13, 14, 15 geliyor. Eyyam biz. Onu tutarsın. Onu da tutamıyorum. Ne yaparım? Ama Allah görüyor. Başından bir gün, ortasından bir gün, sonundan bir gün tutarsan ne olur? Bütün ayı tutmuş sevabı nasip olur inşallah. Bir de bu var. Onu da tutamıyorum. O zaman diyor bir günün orucuna bir pide. Yani bir ekmek sadaka verse, ya Rabbi oruç tutamıyorum, hastayım, bir ekmek sadaka veriyorum. O günün orucu yazılır inşallah. Bazısı da var ki ya ben kendim ekmek arıyorum diyor adam. Ona da yok mu bir sevap? Ona da bir tesbih öğretiliyor değil mi? Tesbih var. Sübhane men la enbeği tesbihu illa lehu. Sübhane azzil ekrem. Sübhane men lebisel izze ve lehu ehlu. Bu tesbihi bir kere okusa o günün orucu yazılır diyor. Hoca efendi bunu en son niye söylüyorsun ya? Mübarek adam ya. Ne olur? Ben zaten yarın düşünüyordum da bu tesbih varsa <laughs> bu iyiymiş ya. Bu iyiymiş ama kime? Tutmaya gücü yok. Para verme, parası yok, sadaka verme. Ona da bunu öğretmişler. Ben sana daha akıllı bir şey öğreteyim mi? En akıllı iş. Ne yap? Hem tut, hem bir ekmek sadaka ver, hem de bu tesbihi oku, üç dikiş birden. Biri tutmasa biri tutar ya. Onu düşünmüyor da bu tesbihle bedavadan oluyormuş madem diyor. Niye onu sonra söylüyorsun? Sen aleyhine uyanıksan ben ne yapayım ya? Lehine uyanık ol. O tesbihte var kitapta. Her gün okuyun o tesbihi bir kere, ne var? Oruç tuttuğunda kabul olacağın garantisi mi var? Belki oruçtan kurtaramazsın, tesbihten kurtarırsın. Bu iş böyle. Bazı çok beğendiğin amellerin olur, onlar kof çıkar ya. Hiç itibar etmez. Ya bu ufak bir şey zannedersin, Allah ondan adamı kazandırır.